Merhabalar, Tolstoy'dan Savaş ve Barış okuyoruz. Bugün 365 ile 377. sayfalar arasında okuyacağız. İkinci ciltten bahsediyorum. 8. 31 Ağustos Cumartesi günü Rostovların evinde her şey alt üst olmuştu. Kapılar ardına kadar açılmış, tüm eşya dışarı çıkarılmış ya da bulundukları yerden başka yere götürülmüş, aynalar, tablolar indirilmişti. Odalarda sandıklar duruyordu. Yerlerde saman, paket kağıdı ve ip vardı. Eşyaları taşıyan köylülerle uşaklar parkenin üzerinden ağır adımlarla yürüyorlardı. Avluda bazıları tepeleme yüklenmiş ve iplerle bağlanmış, bazıları da henüz boş olan köy arabaları yan yana sıkışık olarak duruyordu. Sayısız uşakların ve arabalarla gelmiş köylülerin ayak sesleriyle bağırışmaları avluda ve evin içinde birbirini yankılar gibi duyuluyordu. Gürültüden, patırtıdan başı ağrımaya başlayan Kontes yeni oturma odasında alnında sirkeye batırılmış bezlerle yatıyordu. Petya evde değildi. Sonya salonda kristallerle porselenlerin sandıklara yerleştirilmesi işiyle uğraşıyordu. Natasha alt üst olmuş odasında yerde oraya buraya atılmış giysiler, kurdeller, eşarplar arasında oturuyordu. Hiç kımıldamadan yere bakıyor. Elinde Petersburg'da ilk kez olarak baloya gittiği tuvaleti duruyordu. Artık modası geçmişti. Herkes bu kadar uğraşırken evde hiçbir şey yapmadan oturmak Natasha'ya ayıp görünüyordu. Bu yüzden daha sabahtan birkaç kez işe el atmayı denemişti. Ama içinde bunlarla uğraşmaya istek yoktu. Oysa Natasha herhangi bir işe canla başla sarılmadan, tüm gücüyle girişmeden yapamazdı. Bir süre porselenler sandıklara yerleştirilirken Sonya'nın başında durmuş, ona yardım etmek istemiş. Ama hemen sonra bu işten bıkmış, kendi eşyalarını yerleştirmek için odasına gitmişti. Önce giysilerini, kurdelelerini hizmetçilere dağıtmak ona neşe vermişti. Ama sonradan yine de eşyaları yerleştirmek gerekiyordu. Bu ise ona can sıkıcı göründü. "Dunyaşa şekerim, sen yerleştirirsin bunları değil mi ha?" dedi. Dunyaşa seve seve ona her şeyi yapacağına söz verince yere oturdu. Eline tuvaletini aldı ve o sırada düşünmesi gereken şeylerle hiç ilgisi bulunmayan şeyleri aklına getirerek hayallere daldı. Yanda hizmetçi kızların odasından duyulan genç kız konuşmaları ile arka kapıya doğru yönelmiş ayak sesleri onu bu hayal aleminden ayırdı. Natasha yerinden kalkarak pencereden dışarı baktı. Sokakta uzun bir yaralı konvoyu vardı. Hizmetçi kızlar, uşaklar, kahya kadın, dadı, aşçı, arabacılar, at bakıcıları, aşçı yamakları kapıda duruyor, yaralılara bakıyorlardı. Natasha başına beyaz bir mendil geçirip iki eliyle mendilin uçlarından tutarak sokağa çıktı.
Eski kahya kadın, ihtiyar Mavra Kuzminişna kapıda toplanmış olan kalabalıktan ayrılarak üstü deriyle örtülmüş arabaya yaklaştı. İçinde yatan solgun yüzlü genç subayla konuşmaya başladı. Natasha birkaç adım yaklaştı ve başındaki mendilin iki ucunu tutmaya devam ederek çekingen bir tavırla durakladı. Kahya kadının sözlerini dinliyordu. Mavra Kuzminişna, "Ya, demek Moskova'da kimseniz yok öyle mi?" diyordu. "Hiç olmazsa evlerden birine girseydiniz. Orada daha rahat ederdiniz. Hatta bizim evde de kalabilirsiniz. Bizimkiler gidiyorlar." Subay zayıf bir sesle, "Bilmiyorum. İzin verirler mi? Komutanımız şurada, ona sorun." Sonra sokak boyunca araba dizisinin yanından geçerek geri dönen şişman albayı işaret etti. Natasha korkulu gözlerle yaralı subayın yüzüne baktı ve hemen albaya doğru yürüdü. "Yaralılar bizim evde kalabilirler mi?" diye sordu. Albay elini kasketinin siperliğine değdirdi. Gözlerini kısarak gülümsedi. "Nedir isteğiniz küçük hanım?" dedi. Natasha sorusunu tekrarladı. Mendilin iki ucunu tutmasına rağmen yüzü de tavrı da o kadar ciddiydi ki albay gülümsemekten vazgeçti. Kendi kendine bu işin ne derece mümkün olduğunu soruyormuş gibi bir an düşündü. Sonra olumlu bir karşılık verdi. "Aa tabii, neden olmasın, hay hay," dedi. Natasha hafifçe başını eğerek onu selamladı. Sonra hızlı adımlarla subayın başında duran ve ona üzüntülü bir ilgi göstererek konuşan Mavra Kuzminishna'nın yanına döndü. Fısıldayarak "İzin verdi," dedi. "İzin verdi." Üstü örtülü arabadaki subay arabasını Rostovların avlusuna saptırdı. Bunun üzerine içinde yaralılar bulunan birçok araba kentlerin daveti üzerine avlulara sapmaya, Povarskaya sokağındaki evlerin kapılarına yanaşmaya başladılar. Belliydi ki alışılmış bir yaşantının koşulları dışında olan bu yeni insanlarla kurulan ilişkiler Natasha'nın hoşuna gitmişti. Mavra Kuzminişna ile birlikte arabaları avlularına saptırarak elden geldiği kadar çok sayıda yaralı misafir etmeye çalışıyordu. Mavra Kuzminişna, "Ne olursa olsun babanıza haber vermeli," dedi. "Zarar yok, zarar yok, hepsi bir değil mi? Bir gün için misafir odasına geçeriz. Hatta bizim kaldığımız bölümü tam olarak onlara bırakabiliriz." "Hiç olur mu küçük hanım? Siz de neler düşünürsünüz?
Canım yalnız ek daireleri, bekarların ve dadıların odasını versek yine yeter. Ama onlar için bile izin almalı. İyi ya, ben izin alırım. Natasha eve koştu. Parmaklarının ucuna basarak oturma odasının yarı açık kapısından içeri girdi. Odada sirke ve Hoffman damlası kokusu vardı. Uyuyor musun anne? Biraz önce uykuya dalmış olan kontes, "Ah, hiç bu durumda insanın gözüne uyku girer mi?" diye söylendi. Natasha annesinin önünde diz çöküp yüzünü onun yüzüne iyice yaklaştırarak, "Anneciğim, sevgili anneciğim," dedi. "Kabahat işledim, özür dilerim. Bir daha yapmam. Sizi uyandırdım. Beni buraya Mavra Kuzminişna gönderdi. Buraya yaralı getirmişler, yaralı subaylar. İzin verirsiniz değil mi? Gidecek yerleri yok. Biliyorum izin vereceksiniz." Soluk soluğa hızlı hızlı konuşuyordu kontes. Ne subayı? Kimi getirmişler? Hiçbir şey anlamıyorum, dedi. Natasha güldü. Kontes de hafifçe gülümsedi. Natasha, "Zaten izin vereceğinizi biliyordum. Öyle söylerim," diye bağırdı. Sonra annesini öperek ayağa kalktı. Kapıya doğru yürüdü. Salonda eve kötü haberlerle dönmüş olan babasıyla karşılaştı. Kont elinde olmayarak canı sıkılmış bir tavırla, "Bu zamana dek oturan öyle olur işte. Kulübü de kapatmışlar. Polis bile terk ediyor kenti," diye söyleniyordu. Natasha, "Baba, yaralıları eve aldım. Zarar yok değil mi?" diye sordu. Kont dalgın bir tavırla, "Tabii zararı yok. Mesele o değil ki. Hem şimdi rica ederim artık saçma şeylerle uğraşma. Eşyaların yerleştirilmesine yardım et. Bir an önce gidelim, gidelim. Hemen yarın gidelim." Kont ayak işlerine bakan uşağa da tüm hizmet edenlere de aynı emri verdi. Öğlende Petya kentten oradan buradan topladığı haberleri getirdi. Söylediğine göre Kremlin'de hala silah dağıtılıyordu. Rastopçin'in afişinde savaş başlamadan bir iki gün önce bir çağrıda bulunacağı belirtilmiş olmasına rağmen daha şimdiden tüm halkın elinde silahla üç tepeye toplanması için kesin bir emir verilmişti. Orada büyük bir savaş yapılacaktı. Kontes oğlunun tüm bunlardan söz ederken ki ışıl ışıl parlayan neşeli yüzüne müthiş bir korkuyla bakıyordu. Biliyordu ki eğer o sırada Petya'dan bu savaşa katılmamasını rica edecek olsa oğlunun yapılacak olan bu savaşa katılacağına sevindiğini anlıyordu. Petya erkeklerden, onurdan, vatandan söz edecek, saçma, erkekçe bir inatçılık içinde öyle şeyler söyleyecekti ki ona karşı hiçbir şey söylenemeyecek, iş berbat olacaktı. Bu yüzden savaş başlamadan önce gitmeyi, Petya'yı da bir savunucu, bir koruyucu olarak birlikte götürmeyi tasarlayarak ona hiçbir şey söylemedi.
Ama yemekten sonra yanına kontu çağırdı ve gözlerinde yaşlarla kendisini bir an önce götürmesi, hatta hemen o akşam yola koyulmaları için yalvardı. Elinde olmayarak sevgiye dayanan kadınca bir kurnazlıkla, şimdi eğer hemen o gece yola koyulmazlarsa korkudan öleceğini söylüyordu. O sırada rol yapıyor da değildi. Gerçekten şimdi her şeyden korkar olmuştu. 14. Kızını ziyaret etmeye gelmiş olan Madame Şuhos, Myasnitskaya sokağında içki satan bir küçük dükkanın önünde gördüklerini anlatarak kontesi daha da korkuttu. Eve dönerken dükkanın önünde azgınlık eden sarhoş halkın yanından geçememişti. Bu yüzden araba tutmuş ve eve arka sokaklardan dolaşarak gitmişti. Arabacı da ona halkın içki satış yerlerinde fıçıları parçaladığını, böyle yapmaları için emir verilmiş olduğunu anlatmıştı. Yemekten sonra Rostovlar büyük bir ciddilik içinde aceleyle eşyaları sandıklara yerleştirme ve yola koyulma işine giriştiler. Birden işe girişen ihtiyar kont, öğleden sonra akşama dek durmadan avludan eve, evden avluya dolaştı durdu. Gereksiz yere uşaklara bağırıp duruyordu. Daha çok acele etmelerini istiyordu. Petya avluda ona buna emirler veriyordu. Sonya, kontun birbirini tutmayan emirlerinden ötürü tümden ne yapacağını şaşırmıştı. Uşaklar bağıra bağıra, birbirleriyle çekişe çekişe, gürültü ede ede odalardan avluya koşup duruyorlardı. Natasha da her şeyde gösterdiği o kendisine özgü heyecanla birden işe sarılmıştı. Başlangıçta eşyanın sandıklara yerleştirilmesi işine karışması güvensizlikle karşılanmıştı. Herkes hep şaka ettiğini sanıyor, hiç kimse onu dinlemek istemiyordu. Ama o inatla, tutkuyla sözünün dinlenmesini istiyor, öfkeleniyor, kendisini dinlemedikleri için neredeyse ağlayacak hallere geliyordu. Sonunda istediğini elde etti. Herkes ciddi olduğuna inandı. Pek çok çaba göstermek pahasına elde ettiği ve herkese sözünü dinletmesini sağlayan ilk büyük başarısı halıların sandıklara yerleştirilmesi oldu. Kontun evinde pahalı goblenlerle acem halıları vardı. Dipnot, goblen üstü elle işlenmiş ince halı demek. Natasha işe giriştiğinde salonda açık iki sandık duruyordu. Biri hemen hemen ağzına kadar tepeleme porselenle, öbürü de halıyla doluydu. Masaların üzerine de daha pek çok porselen eşya konmuştu. Yine de sandık odasından hala porselenleri taşıyorlardı. Üçüncü bir sandık doldurmak gerekiyordu. Uşaklar onu getirmeye gitmişlerdi. Natasha, "Dur Sonya, her şeyi şöyle yerleştirebiliriz," dedi. Sofracıbaşı, "Öyle olmaz küçük hanım, bunu daha önce denedik," diye söze karıştı. "Hayır, sen dur rica ederim." Natasha sandıktan kağıtlara sarılmış büyük küçük tabakları çıkarmaya başladı. "Tabakları buraya, halıların içine koymalı," dedi. Sofracıbaşı, "İyi ama daha en az 3 sandıklık halı var, maşallah." Natasha, "Canım sen dur biraz rica ederim." Sonra çevik hareketlerle çabucak tabakları ayırmaya başladı. Kiev malı tabaklar için bunları istemez diyordu. Saksonya işi porselenler için ise evet bunları halılara sarın diye söyleniyordu. Sonya sitemle, "Canım sen bırak Natasha, yeter işte. Biz yerleştiririz." Sofracıbaşı, "Ah küçük hanım," diyordu. Ama Natasha boyun eğmedi. Tüm eşyaları sandıktan çıkardı ve evde kullanılan kötü halılarla tabakların fazlasını hiç almamak gerektiğine karar vererek alınacak olanları tekrar yerleştirmeye başladı. Her şey çıkarılıp yeniden yerleştirildi. Ve gerçekte değeri olmayan, götürülmeye değmeyen her şey çıkarıldıktan sonra değerli olanların hepsi iki sandığa sığdı. Yalnız halıları doldurdukları sandığın kapağı kapanmıyordu. Daha biraz eşya çıkarmak mümkündü ama Natasha ille kendi isteğini yerine getirmek niyetindeydi. Eşyayı yerleştirdikten sonra yerinden çıkarıp tekrar bir başka yere koyuyor, bastırıyor, sofracıbaşı ile eşya yerleştirme işine sürüklediği Petya'yı sandığın kapağını bastırmaları için zorluyor, kendisi de tüm gücüyle uğraşıp duruyordu. Sonya, "Yeter canım, Natasha," diyordu. "Görüyorum haklısın. Yalnız hiç olmazsa şu üstteki halıyı çıkar." Natasha bir eliyle terli yüzünde dağılan çözülmüş saçlarını tutmaya çalışarak öbür eliyle halıları bastırıyordu. "İstemiyorum," diye bağırıyordu. "Canım bastırsana Petya, bastırsana. Vasiliç sen de bastır." Sonunda halılar sıkıştı. Sandığın kapağı da kapandı. Natasha ellerini çırparak sevinçten tiz bir çığlık attı. Ama aynı anda gözlerinden yaşlar fışkırdı. Bu yalnız bir saniye sürdü. Genç kız hemen bir başka işe girişti. Artık herkes ona tam anlamıyla güveniyor. Kont da kendisinin verdiği emrin Natalya İlyinişna tarafından değiştirildiği söylendiğinde kızmıyordu. Uşaklar da arabayı bağlayalım mı? Ya da arabada yeteri derece yüklendi mi? Diye sormak için hep Natasha'ya başvuruyorlardı. İş Natasha'nın emirleri sayesinde ilerliyordu. Gereksiz eşyalar bırakılıyor, en değerli olanları da elden geldiği kadar sıkıca yerleştiriyordu. Ama uşaklar ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, gece geç vakitte hala her şey yerleştirilmiş değildi. Kontes uyumuştu.
Kont da gidişi ertesi güne erteleyerek yatmaya gitti. Sonya ile Natasha soyunmadan oturma odasında yatıyorlardı. O gece Povarskaya sokağından yeni bir yaralı daha geçirdiler. Ve kapıda duran Mavra Kuzminişna onu getiren arabayı da Rostovların evine doğru saptırdı. Ona göre bu getirilen yaralı çok önemli biri olmalıydı. Çünkü onu körüğü tam olarak indirilmiş, önü de örtülü olan bir faytonla getiriyorlardı. Arabacının yanında saygı, telkin eden ihtiyar bir uşak oturuyordu. Arkadan gelen açık bir arabada bir doktorla iki er vardı. İhtiyar kadın arabadaki ihtiyar uşağa, "Bize buyurun, buyurun efendim. Beyefendi gidiyorlar. Tüm ev boş," dedi. Uşak için çekti. Girsek de girmesek de bir. Zaten yerimize kadar götürebileceğimizi sanmıyorum onu. Bizim Moskova'da kendi evimiz var ama uzak. Hem içinde kimse yok. Mavra Kuzminişna, "Buyurun buyurun. Bizim evde her şey bol bol var. Buyurun," diyordu. Sonra, "Ne var? Sizin bey çok mu rahatsız?" diye sordu. Uşak elini aşağıya doğru indirdi. Evimize kadar götürebilecek miyiz bilmiyorum. Doktora sorayım bakayım. Uşak arabacının yanında oturduğu yerden inip arkadaki arabaya yaklaştı. Doktor, "Olur," dedi. Uşak tekrar faytona yaklaştı. Örtüyü kaldırıp içine baktı. Başını salladı. Sonra arabacıya avluya sapmasını söyledi. Ve Mavra Kuzminişna'nın yanında durdu. Kadıncağız, "Aman ya Rabbi," diye söylendi. Sonra yaralıyı evin içine getirmelerini teklif etti. Bizimkiler bir şey söylemezler, diyordu. Ama yaralıyı merdivenden yukarı taşımaktan kaçınmak gerekiyordu. Bu yüzden onu sarsmaktansa ek daireye götürüp eskiden Madame Şios'un odası olan odaya getirip yatırdılar. Bu yaralı Prens Andrei Bolkonski'ydi. 15. Moskova'nın son günü gelip çatmıştı. Açık ve insana neşe veren bir sonbahar havası vardı. Günlerden pazardı. Her pazar olduğu gibi kiliselerde çanlar insanları duaya davet ediyordu. Öyle sanılırdı ki hiç kimse Moskova'yı bekleyen akıbeti anlayamıyordu. O günlerde Moskova'da toplumun durumunu belirten iki şey vardı. Ayak takımının, daha doğrusu fakir insanların hali ve mallarının fiyatları. Fabrika işçileri, kapıcılar, köylüler, memurlar, ilahiyat öğrencileri, bazı soyluların katıldığı büyük bir kalabalık halinde o gün sabahleyin erkenden Üçtepe'ye çıkmışlardı. Orada durup Rastopçin'i boşuna bekledikten Ve Moskova'nın artık düşmana teslim edileceğini kesin olarak anladıktan sonra tüm o kalabalık kente dağılmış, meyhaneleri, içkili yerleri doldurmuştu. Eşyaların fiyatı da işlerin ne durumda olduğunu gösteriyordu. Silah, altın, araba ve at fiyatları gittikçe yükseliyor, hisse senetlerinin ve ev eşyalarının fiyatları ise gittikçe düşüyordu. O kadar ki o gün öğleye doğru çuha gibi pahalı malların yarı fiyatına verildiği, bir köylü atına ise 500 ruble ödendiği görüldü. Mobilya, ayna, bronz eşya gibi şeyler ise bedavaya gidiyordu. Rostovların ağırbaşlı bir hava taşıyan eski evlerinde eski yaşantının alt üst olduğu pek az belli oluyordu. Uşaklar arasında göze çarpan tek değişiklik sayıları kalabalık adamlardan yalnız 3 kişinin gece vakti ortadan kaybolmasıydı. Ama hiçbir şey çalınmamıştı. Eşya fiyatları bakımından ise köylerden gelmiş olan 30 araba büyük bir servet, hem de birçoklarının kıskandığı bir servet olmuştu. Ve onlara karşılık Rostovlara büyük paralar teklif ediliyordu. Yalnız büyük paralar teklif edilmekle kalmıyordu. 31 Ağustos akşamı ile 1 Eylül günü sabahleyin erkenden Rostovlara yaralı subayların emirleriyle uşakları gelmeye başlamış, hatta Rostovların evine olsun, komşu evleri olsun yerleşmiş olan yaralıların kendileri ayaklarını sürüye sürüye gelerek Rostovların uşaklarına Moskova'dan çıkabilmeleri için kendilerine araba verilmesini sağlamalarını rica etmeye, yalvarmaya başlamışlardı. Kendisine bu tür ricalarla başvurulan Kahya, yaralılara acımakla beraber kesin bir tavırla bu istekleri reddetmiş, hatta bu konuda konta bir şey söylemeye cesaret bile edemeyeceğini belirtmişti. Moskova'da bırakılan yaralıların durumu ne kadar acıklı olursa olsun belliydi ki bir tek araba verilecek olsa ikincisini vermemek için orada bir neden kalmayacaktı. O zaman hepsini, hatta beylerin binecekleri arabaları bile vermek gerekecekti. 30 arabada verilse tüm yaralıların kurtarılmasını sağlanamazdı. Genel olarak hiçbir şeyin yapılmadığı bir ortamda insan kendini ve ailesini düşünmemezlik edemezdi. İşte Kahya efendisi namına öyle düşünüyordu. Ayın birinci günü sabahı Kont İlya Andreyiç ancak sabaha karşı uykuya dalmış olan kontesi uyandırmamak için yavaşça yatak odasından çıkarak üzerinde eflatun ipek röpteşambır ile dış kapıya çıktı. Arabalar bağlı olarak avluda duruyorlardı. Kapının önünde de faytonlar vardı. Kahya dış kapının önünde ihtiyar bir er ve solgun yüzlü, eli sarılı genç bir subayla konuşuyordu. Ama kontu görünce sert bir tavırla subaya ve emir erine uzaklaşmalarını işaret etti. Kont saçsız başını eliyle ovarak yumuşak bir tavırla subayla emir erine baktı. Onu başıyla selamladı. Kont yeni insanları tanımaktan hoşlanırdı.
Her şey hazır mı Vasiliç? Gerekirse hemen yola çıkabiliriz Kont Hazretleri. Mükemmel. Öyleyse hele kontes uyansın. Tanrı'nın yardımıyla yola koyuluruz. Kont bunu söyledikten sonra subaya doğru döndü. Bir isteğiniz var mı? Siz bizim evde mi kalıyorsunuz baylar? Diye sordu. Subay biraz yaklaştı. Solgun yüzü birden alal olmuştu. Kontum, rica ederim izin verin Tanrı rızası için. Sizin arabalardan birinde bir yere sıkışayım. Burada hiçbir yerim yok. Yükün üstünde otursanız da olur, ziyanı yok. Subay bunu söyler söylemez emir eri kendi subayı için aynı şeyi isteyerek konta yalvarmaya başladı. Kont, "Peki öyle olsun, öyle olsun" diye aceleyle konuşmaya başladı. Memnun olurum, çok memnun olurum. Vasiliy, sen gereken emirleri ver. Bir iki araba boşaltıversinler. Yani gerekeni. Sen bilirsin ne yapılacağını. Böyle belirsiz şeyler söyleyerek emirler verdi. Ama daha o sözleri söylediği anda subayın yüzündeki sıcak minnettarlık o sözlere bir kesinlik kazandırmıştı. Kont çevresine bakındı. Avluda, kapılarda, ek dairenin pencerelerinde yaralılar, emir erleri görüyordu. Hepsi de konta bakıyor, kapıya doğru ilerliyorlardı. Kahya, "Galeriye gidelim Kont Hazretleri. Tabloları nereye koymamızı emredersiniz?" dedi. Kont, gitmek için ricada bulunan yaralılara red cevabı verilmesi emrini tekrarlayarak Kahya ile birlikte eve gitti. Sanki birinin kendisini işitmesinden korkuyormuş ve gizli bir şey söylüyormuş gibi alçak sesle "Eh ne yapalım, bir iki parça eşyayı indirebiliriz" diye söylendi. Saat 10'da kontes uyandı ve yanında her şeye karışan bir gözcü olarak görevlendirdiği eski hizmetçisi Matrena Timofeyna, eskiden hizmetine baktığı hanımına Maria Karlovna'nın çok gücendiğini bildirerek küçük hanımın yazlık giysileri burada kalamaz dedi. Kontes ona Madame Şios'un neden gücendiğini sorunca kadına ait sandığın arabadan indirildiğini, tüm arabaların iplerinin çözüldüğünü, eşyaların arabalardan alınıp yerlerine yufka yürekli kontun birlikte götürmelerini emrettiği yaralıların bindirildiğini öğrendi. Kontes kocasının çağrılmasını emretti. "Nedir bu kuzum? İşittiğime göre eşyaları arabalardan yine indiriyorlarmış, öyle mi?"
Biliyor musunuz Maşer? Sana bir şey söylemek istiyorum Maşer, kontesim. Subaylardan biri bana geldi. Yaralılar için birkaç araba verilmesini rica ediyorlar. Mal ne ki, yeniden kazanılır. Oysa onlar için burada kalmak ne korkunç şey. Bir düşünsene. Ciddi söylüyorum. Bizim avludalar hepsi. Hem onları biz çağırdık. Aralarında subaylar da var. Biliyor musunuz? Doğrusu Maşer. İşte Maşer. Varsın onları götürsünler önce. Ne diye acele ediyoruz sanki? Kont bunları çekingen bir tavırla söylemişti. Para söz konusu olduğunda hep öyle, öyle yapardı. Kontes ise her zaman bir galerinin, bir kış bahçesinin, bir ev tiyatrosunun ya da bir konser salonunun yapımı gibi çocukların hakkı olan bir servetin yok edilmesi söz konusu edileceği vakit böyle değişik bir ton alan bu sese artık alışmıştı. Bu yüzden çekingen bir sesle açıklanan her şeye hemen karşı çıkmayı bir görev sayıyordu. Bu yüzden o anda boynunu eğen kocasına ağlamaklı bir tavır takınarak "Beni dinle Kont. İşi öyle bir hale getirdin ki artık evimize para bile vermiyorlar. Şimdi de üstelik evlatlarımızı beş parasız bırakmak istiyorsun. Bana evde 100.000 rublelik mal bulunduğunu söylemedin mi? Ben buna razı değilim. Değilim dostum. Arzum bilir. Yaralılara bakmak hükümetin görevidir. Onlar bilir. Bak, karşınızda oturan Lopinlerin her şeyi daha 3 gün önce toplayıp götürdüler. Aklı başında olan öyle yapar işte. Biz aptallık ediyoruz. Bana acımıyorsan hiç değilse çocuklara acı. Kont elini kolunu sallamaya başladı ve hiçbir şey söylemeden odadan çıktı. Onun arkasından annesinin odasına gitmek üzere olan Natasha, "Baba, niye kızdınız öyle?" diye sordu. Kont öfkeyle, "Hiç, seni ilgilendirmez," dedi. Natasha, "Ama ben şimdi işittim. Annem neden istemiyor sanki?" dedi. Kont, "Sen ne karışıyorsun?" diye bağırdı. Natasha pencereye doğru yürüdü ve düşünceye daldı. Camdan dışarı bakıyordu. Birden, "Baba, Berk geliyor," dedi.